Çekeyim mi anneciğim?
Evet, hadi çek.
Güzel miymiş bunlar?
Ama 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 Tomi Tomiş.
Tomurcuk tomurcuk değil mi?
Evet.
Ay çok güzelmiş.
Hadi gel. Düt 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 düt.
Bu ne ağacıymış oğlum?
Anneciğim. Ha?
Bu ne ağacı?
Bak bunlar ne?
Limon. <laughs>
Ama yerde de benziyor.
Evet.
Ama benzemiyor.
Benziyor işte.
Ama benzemiyor.
Bak. Kötü olmuş çünkü değil mi?
Tum tum. Tum tum.
<laughs> Hadi gel gidelim aşkım.
Tum.
Hadi gidelim parka, geç kaldık.
Anne bak. Sen neye bak. Tum.
Evet. Gel gidelim hadi, geç kaldık ya. Koş. Baba bekledi.
Baba. Baba.